Yukarıdaki depoda bulunan kutuların tamamını kolilere 9'ar 9'ar ya da 15'er 15'er yerleştirebilmek için 4 kutuya daha ihtiyaç vardır. Buna göre depoda en az kaç tane kutu vardır diye sorulmuş. Şimdi kolilere 9'ar 9'ar yerleştirebilmek için diyelim ki x tane koli olsun. Bu kolilere 9'ar 9'ar yerleştirebilmemiz için 4 koliye daha ihtiyaç vardır demek, 4 kolinin eksik olduğunu göstermek demek aslında. Yine aynı şekilde 15'er 15'er yerleştirebilmek için de yine 4 koliye ihtiyaç varmış. O zaman bizim koli sayımız 9x eksi 4 ve 15y eksi 4 olarak seçilebilir. Ve bunların tamamını da A'ya eşitlersek A tane kolimiz var görünüyor şu anda. Her tarafı 4 ile topladığımızda A artı 4 eşittir 9x eşittir 15y yaptığını göreceğiz. Yani buradaki koli sayımız toplam A artı 4 tane ve buradaki koli sayımız 9 ile 15'in yine bir katı olacak. 9 ile 15'in en küçük ortak katına bakalım. İkisi de 3'e bölünüyor. Böldük. 3'e 5. Tekrar 3'e böldük. 1, 5. 5'i de 5'e bölüyoruz. 1. Baktığımız zaman 3'ün karesi çarpı 5'ten yani 9 çarpı 5'ten 45 yaptığını göreceğiz. Burada en az 45 tane koli vardır ama 45 burada A artı 4'ün eşitidir. A artı 4 45 tanedir. Burada bize aslında A'yı sormakta. A'nın değerini de 45'ten 4'ü çıkartarak hesaplayabiliriz. 45'ten de 4'ü çıkarttığımızda 41 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Doğru cevap A seçeneği oluyor.